Şimdi Fransa'ya gideceğiz çünkü orada yine her zaman olduğu gibi ne yazık ki faşist uygulamalar var. Fransa'da başörtüsü karşıtlığı artık sokaklara taşındı. Zaten ezelden beri böyle bir karşıtlık var. Özellikle İslamiyet'e karşı biliyorsunuz Fransız polisi yol ortasında başörtülü iki kadını durdurdu ve deyim yerindeyse şiddet uyguladı.
Hey, hey, je filme, je filme. Hey, oh, ah, lâche-la. Hey, lâche-la. Hey, hey, lâche-la.
Yumruk attılar, yetmedi yere yatırıp sürüklediler. Avrupa'nın ortasında başörtülü iki kadın sokak ortasında işte böyle darp edildi.
Hey, hey, lâche-la, lâche-la. Oh.
Fransa'da Müslümanlara yönelik baskı ve şiddet bitmek bilmiyor. Son örnek Asnières kentinde yaşandı. Polis karşıdan karşıya geçtikleri için iki başörtülü kadına müdahale etti.
Hey, lâche-la, il l'a pas fait là. Lâche-la, lâche-la.
Yol hakkının kendilerinde olduğunu öne süren polisler başörtülü kadınlara hakaret edip saldırdı. İçlerinden biri savunmasız kadına yumruk atarken diğeri ise başörtülü diğer kadını yere yatırmaya çalıştı. İki kadın çığlık atarak sesini duyurmaya çalıştı. Oradan geçen başka bir kadın polis şiddetini baştan sona kaydetti. "Sizi çekiyorum, onları bırakın" diye bağırarak polislere tepki gösterdi.
Hey, hey, lâche-la, lâche-la. Oh.
Uyarılara aldırış etmeyen polisler herkesin gözü önünde kötü muamele etmeye devam etti.
Hey, lâche-la, lâche-la. Hey, il a claqué.
Kadınlara yardım etmek isteyen bir bisiklet sürücüsü de polisler tarafından engellendi. Videoda Fransız polis "Evet ona vurdum, buna yetkim var" diyerek kendisini görüntüleyen kadınla tartıştı. Görüntülerin sosyal medyada yayılması üzerine Fransız polisine tepki yağdı.
Hey, hey, je filme, je filme.
Şimdi az önce söyledim ya, aslında Fransa'da ezelden beri bir İslam karşıtlığı var. Seçimler var biliyorsunuz bu hafta sonu ve Marine Le Pen aslında e, hani gerçekten Fransa'da aşırı sağcılık deyince Jean-Marie Le Pen'in kızı Marine Le Pen ve şu anda da e, Sarkozy ile başa baş gidiyorlar. Marine Le Pen'in ilk icraatlarından biri de Sarko, e, evet hemen düzelteyim. E, şöyle de e, hemen belirteyim. İlk icraatlarından biri kesinlikle başörtüsünü yasaklamak olacak. Dolayısıyla da eğer başörtüsü Marine Le Pen seçilirse başörtüsü yasaklanacak. NATO'ya da karşı Marine Le Pen, burada da Almanya ile arasında böyle keskin bir çizgi var ki Almanya ile biliyorsunuz Fransa arasında da bir işbirliği vardı en azından şimdiye kadar. Bunu da aktarmış olalım.